Ege Üniversitemizin iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim öğretim yılı akademik açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Son altı yılda çağın gereksinimlerine uygun akademik çeşitliliği ve güçlü teknolojik altyapısı ile dev bir bilim üssü haline gelerek öncü uygulamaları ile köklü tarihine yaraşır yeni başarı hikayeleri yazdık. Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti'ni Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı vizyonuyla azim ve kararlılıkla çalışarak üniversitemizi ve ülkemizi geleceğe daha güçlü, daha müreffeh bir şekilde hazırlayacağız.
Diplomayı alarak mezun olmayın. Kendinizi yabancı dil dahil birçok alanda donanımlı hale getirin ve mutlaka eğitim öğretim döneminizi de arkadaşlarınızla, hocalarınızla ve bu şehirdeki birçok insanla dolu dolu geçirin.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi görev sürecinde e, Sayın Rektörümüz her zaman bize çok yakın çalıştı. Ve e, Dijital Dönüşüm Ofisi ile beraber biliyorsunuz Türkiye'de dört tane meslek yüksekokulu kurduk. Birisi de tabii ki Ege Üniversitemizde. İmkan ve fırsat verildiğinde gördük ki, burada da aramızda da varlar. Çağın Mimar Sinanları, çağın Bruni'leri, çağın Ali Kuşçuları, çağın İbn Sina'ları, çağın Harizmi ve Cezeri'leri, Cahit Arf'ları, Aziz Sancar'ları sizler olabilirsiniz.